Şöyle şu tarafa doğru tut abi. Heh. İyice sivriye getir bakayım. Öbür ucu da bakalım abi bir de. Şurada var ya bak abi. Stop et abi. Çıkar onu. Tam ucunun şeyine getir. İçine. Heh. Çevir. Heh. At ileri abi. Dur bir dakika. Arabaya at. Heh. Daha şarjları o kadar yüksek değil o batarya. Batarya dolması lazım. Şöyle. Atışı yukarı doğru tut bakalım abi. Tut yukarı, tut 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 tut. Yukarı yukarı yukarı. Evet. On numara. Şöyle kovadan koyuyoruz. Şöyle hortumuyla. İster dükkan önü yıka, ister halı yıka. Ne yaparsan yap. Şarjlı araç yıkama. Şöyle. İsterseniz şöyle sabunluğu da var. Sabun, deterjan koyabiliyorsun. Şu şekilde bataryaları, çift batarya, şarj aleti. Evet. Evet, stoklarımız da hazırdır.